Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte küllük markalama yapacağız. Ürünümüz Çin'den geldi. Sarı bir malzeme. Firmamız üzerine sigarayı bırakmak ister misin ve QR kod istedi. Bu kendi kurumun internet sitesini açan bir QR kod. Koyu bir malzeme olmasını istedi. Yani lazerde koyu çıkmasını istedi. Biz de ayarımızı ona şekilde ayarladık ve şablonumuzu da gel şablona. Şablonumuzu da ona göre ayarladık. Yani ürün hiçbir şekilde titreme yapmaz ve arkasında da onu düzelten bir malzeme olduğu için arkasında da onu düz tutan bir malzeme olduğu için hiçbir şekilde yazı kaymaz. Yani yazının üst tarafı iki tarafta da eşit. Bu şekilde bir de lazer markalarımızı yapıyoruz. Toplam 900 adet bir ürünümüz var. Kendisi 2 gün içerisinde yetiştirmemizi istedi. İnşallah ürünümüzü 2 gün içerisinde kendisine vermiş olduğu siparişleri teslim edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bize bir yorum ve beğeni atarsanız ve takip ederseniz bizi çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.